Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlerle efsane güzel bir yerdeyim.
Toprak.
İznik Gölü'ne yakın bir yerdeyim ve yanımda kim var? Gel. Yanımda Uzay var. Neyin fotoğrafıydı Uzay?
Kırmızı ayı, kırmızı ay, deli ayı fotoğrafı.
Kırmızı deli ay fotoğrafı, değil mi?
Evet.
Dövmelerini de göster çekimden önce. Wow. Tam bir orman çocuğusun, harikayız. Şimdi biz Uzay'a sorular soracağız. Kimlerle ilgili? Ajda ve Erdinç'le, yani annesi ve babasıyla ilgili ve tabii ki biraz yoruma dayalı da sorular olacak. Bakalım ne cevaplar verecek bizim. Bize açıklayacaksın değil mi? Anlatacaksın soruların cevaplarını.
Evet.
Tamam, hadi gel gidelim şimdi onların yanına.
1, 2, 3, 4.
İster misin? Böyle tutayım ben.
Yüksekte çok yüksek.
Tamam böyle.
Hazır mıyız çekime?
Hazırız değil mi?
Hazırız.
Hazırız.
Şimdi sorular geliyor. Ben sana sorular soracağım. Sen de bana Uzay annem ya da babam diye cevap vereceksin. Tamam mı? İkisinden birini seçeceksin yani. Mesela ailede en çalışkan kim?
İkisi de.
İşte bir tane seçmen gerekiyor. En en çalışkan mesela.
Annem.
Hangimiz daha çok?
Annen mi? Wow.
Değil mi? Bir tane seçmek zorunda olduğum için öyle dedim sanki.
O da çalışkan ama en uykucu kim?
Evet.
Ben.
<laughs>
Kesinlikle benim.
Evet.
Tamam.
Senden sonraki en uykucu kim?
Sen.
<laughs> Evet.
Güzel. Güzel. Üçüncü soru. Dünya kötü uzaylıların eline geçseydi ve dünyayı annen ya da babandan biri kurtaracak olsaydı hangisi kurtarırdı?
Babam.
Neden?
Uzaylıları da vardı işte.
Verdi değil mi? Evet. Uzaylıları o çok seviyor bir de değil mi?
Sapanla taş atar mıydık hocam?
Ben de gözlerine bomba atardım.
<laughs> Oo.
Benim okulda da gözlerine vururdum.
Ok, yay. Eyvah.
Hmm.
Tam diğer soru.
Uzaylılar bence gelecekse de artık gelmezler zaten. Çok korkmuşlardır şu anda.
Değil mi? Tırslarlardı.
Ama bence dost uzaylılar olabilir. Ne diyorsun bu konuda?
Uzaylılardan çok korkuyorum.
<laughs> O zaman sen annene doğru biraz daha kay çünkü baban uzaylı olabilir. <laughs> Bu korkulacak bir tipi var mı bak? <laughs> Hadi diğer soru.
Tamam, devam.
Tamam, diğer soru.
Tamam, devam. Şaka yaptık canım, uzaylı falan değil. <laughs> Evet.
O senin baban.
<laughs> O senin baban. <laughs>
Ben uzaylıları sevmem.
Tamam.
Tamam. Geçtik soruyu. En iyi yemek yapan hangisi?
Babam.
Baban mı? Gerçekten mi?
Evet.
Ama kahvaltıları hep annen hazırlıyor burada ve şahane.
Ama Bursa'daki evimde hep babam.
<laughs> Evet.
Peki, peki.
Haklısın.
Seni kimin yıkamasını tercih edersin?
Babam.
Neden?
Babam da iyi yıkıyor. Doğru cevap.
Doğru cevap gerçekten.
Aslında bu soru tuzak bir soruydu baba.
Yüzüne su kaçırmıyorum değil mi?
Karalama kampanyası için sordurdu bu soruyu. Annen gözüne su kaçırmış galiba bir kere. Bunu söylememiz için ısrarla böyle üstüne basa basa soruyu sordurdu baban. Doğru mu?
Doğru.
Peki baban hiç gözüne su kaçırmadı mı?
Hayır.
Gerçekten mi? <laughs> O zaman babanı kutluyoruz. Bu soruyu geçiyor.
Nasıl yapıyoruz Uzay?
Yok artık.
<laughs>
Kendini alkışlattı bir de. <laughs> Çok keyif aldım.
Tamam. Sonraki soru. Sonraki. Şimdi anne cevabı gelecek bence. Sonraki soru. <laughs>
Sonraki soru.
Hazır mısın Uzay?
Ha, bu da senin hazırlattığın soru.
Bakalım.
Evet. İleride kara deliklerin sırrını keşfederken hangisi sana daha çok yardımcı olacaktır?
Sapan.
Sapan mı?
Hayır, annen ya da baban.
Annem.
Ben mi? Fizik konusunda ben daha iyiyim galiba, değil mi?
Evet.
Tamam, yıkanmak için babana. <laughs>
Bütün uzay sorularını ben cevaplıyorum ama. <laughs>
Tam kavga etmeyin arkadaşlar. Sakin olun. <laughs> Geçiyorum diğer soruya. Bu soru benim sorum.
Heh, hadi bakalım.
Biraz zor bir soru. İkisi de bu soruyu bilmiyor şimdi ve ben çok merak ediyorum.
Uzay çok zor diyor.
Biraz değişik bir soru. Eğer bir daha dünyaya gelecek olsaydık ve sen baba olsaydın, onlar da küçük çocuklar olsaydı, hangisinin babası olmak isterdin? Bir tanesini seçeceksin ama. Babanın mı? <laughs> Neden?
Ben hep erkekleri seviyorum. Da ondan
Şimdi sen baba olacağın için onu yetiştirecektin ya. Onun sana öğrettikleri gibi sen de ona bir şeyler öğretebilir miydin sence? Yoksa daha iyi bir baba mı olurdu?
daha iyi.
Ben kötü baba mıyım?
Evet.
Neden? Mesela neden?
Neden?
Ne eksik?
Onu yıkadım ya ben o yüzden.
Bir de her şeyi çabuk çabuk yapacak diyor ya.
Ha, çabuk yapılmasından şikayetçisin yani.
Çok çabuk mu ya?
Ha, bir dakika, o konuyla ilgili bir soru hazırlattın sen bana değil mi sanki?
Hatırlayamadım.
Ben de hatırlamıyorum. Peki, geçiyorum. Babanın sana öğrettiği en önemli şey ne?
Tavuk.
Tavuk bak bak. <laughs>
Güzel. Bence de çok önemli bir şey öğretmiş sana.
Ama harika resimler yapıyorsun ve bence bu çok büyük bir şans değil mi ya?
Resim yapmak onun içinden gelen bir şey. Ben ona çiftçiliği öğretiyorum.
Gel.
Peki.
Değil mi Uzay?
Tamam ay.
O ay orada kalmak zorunda.
<laughs> Ay. Evet. Ay.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Merak etme. En çok onu görüyoruz zaten şu anda.
Hı hı. Tamam.
Şimdi son soruya geldik. Bu soruyu da annen hazırlattı. 3 aile kuralı koyabilseydin, yani aileniz için 3 tane kural koymak isteseydin, o 3 kural hangileri olurdu? Onlar için de geçerli, senin için de geçerli. 3 tane kural aile için. Çok zor sormuşsun bu arada.
Bu biraz zor olmuş, evet. Mesela hangi kuralları koymak isterdin?
Sorun değil, düşünebilirsin.
Ben varken babam resim yapmasın <laughs> diyecektim.
Tamam, bu birinci kural.
He, tamam.
İkinci kural.
Odunları baltayla kıramaz.
Baban mı kırmasın?
Niye? Sen mi kıracaksın?
Evet.
Tamam.
Tamam.
3.
Şuradaki kuş yuvasının ipini kesemez.
Kesemezsin.
Tamam, kesemezsin.
Bence de.
3 kural bu. Teşekkür ederiz.
Güzel. Çok güzel kurallar oldu.
Harikaydı cevaplardan.
Anlaştık.
Teşekkür ederiz.
Bu sonuncu kural mı?
Bu sonuncu soruydu.
Evet.
Evet.
Ama sen bir tane daha ekle istersen.
Senin söylemek istediğin bir şey varsa ama çok merak ediyorum şu anda. Acaba söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Annesi kamerayı hiç indirmesin.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hafta sonu içinde, video içinde. Uzay teşekkür ederiz. Öpüyoruz seni. Görüşürüz.
Tamam, gitti zaten o şey.
Gitti zaten Uzay.
Elma yiyor. <laughs>
Hayır.
Görüşürüz. Bu defa el salladım. <laughs> Söyle. Ne yapıyorsun? 1, 2, 3.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Tatlış da günaydın desin. Tatlış da hep günaydın desin.
Deveyi bilmiyorum.
<laughs> Evet, size bakıyorum. Su. Neyin gücü bu? Zeytin gücü mü?
Hayır.
Neyin gücü?
Yumurta, ekmek, tuz.
<laughs>
En güzel su zaten. Su olmasa.
Bunu mu? Çıkarıyorum o zaman.
Ben buldum. Kasanın içindeymiş.
İki taraf girdi.
Hangisi?
Bu.
Tamam.
İki taraf girdi.
Elimi görüyor musun? Elinle ilgili ne düşünüyorsun? <laughs> Video çekiyorum ama istersen. Uzaylı turşusu mu? <laughs> Hadi. Vinç kollar. <laughs> Evet.
Bunlardan yakaladıklarından.
<laughs> Nasıl yakaladın onu yine? <laughs> Aa, arkanda zeytin geldi. <laughs> Bilmiyorum ki ama hiç kaçmıyor. Normalde korkup kaçması gerekirken. <laughs>